Dört yıl önce Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için canlı yayın hazırlığı yaparken çıktığı damdan düşerek hayatını kaybeden televizyonumuzun kameramanı Vefa Demir, ölümünün dördüncü yılında mezarı başında dualarla anıldı. Bundan dört yıl önce yirmi sekiz Ekim iki bin yedi tarihinde Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını canlı yayınla Siirt halkına ulaştırmak üzere çıktığı P T T Müdürlüğü'nün terasından düşerek hayatını kaybeden Kanal elli altı televizyonu kameramanı Vefa Demir'in vefat yıl dönümü münasebetiyle Zeyve Mezarlığı'nda kabri başında anıldı. Kanal elli altı Yönetim Kurulu Başkanı Necdet Kuzu ve çalışanlarının hazır bulunduğu anma programında Siirt'te yerel ve ulusal basın mensupları da yer aldı. Mezarı üzerine karanfil çiçekleri bırakıldı ve Kur'an okunup dualar edildi. Genç yaşta kaybettiğimiz kardeşimiz Vefa Demir'i ölümünün dördüncü yılında saygı ve rahmetle anıyoruz.
رسله. لا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان.
آمين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
İlk umum beşeriyetinin merciği, sultanlar sultanı, yetimlerin padişahı, peygamberler zincirinin son halkası, Muhammed Mustafa'nın aziz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbim.
O yüce peygamberlerin ulamanın bize ders veren hoca öğretmenlerimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Vefa kardeşimiz için yakından ve uzaktan şeref lütfunda bulunup şu duama amin diyenlerin bütün geçmişlerin mübarek ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şarktan mağripten isimler unutulmuş, nesiller kesilmiş, kabirler dimdiz olmuş. Bu güzel saatte onlara Fatiha okuyacak kimselerin kalmamışların mübarek ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Zeviye mezarlığında ve Siirt Evliyalar diyarında yatan.
Tekrardan kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olur inşallah. Van için yapılan yardımlara on sekiz Mart İlköğretim Okulu öğrencileri de katıldı ve topladıkları ihtiyaç malzemelerini Van iline gönderdi. Van ilinde yaşanan yedi nokta iki şiddetindeki depremin yaraları sarılmaya çalışırken Van'a yardımlar da devam ediyor. Van'da yaşanan felakete sessiz kalamayan Siirt halkı bugün de komşu il olan Van'a yardım elini uzatmaya devam etti. İlimiz Çal Mahallesi'nde bulunan on sekiz Mart İlköğretim Okulu öğrencileri iki gün önce başlattıkları yardım kampanyasıyla bir kamyon dolusu ihtiyaç malzemesini Van iline gönderdi. on sekiz Mart İlköğretim Okulu öğrencilerinin başlattığı yardım kampanyası sonrası toplanan ihtiyaç malzemeleri Siirt Valisi Musa Çolak'ın eşi Gülsüm Çolak'ın katılımıyla Afet ve Acil Yardım Müdürlüğü personellerine teslim edildi. Bayan Çolak, öğrencilerin kısa sürede bu kadar malzemeyi toplaması takdir toplayan bir davranış olduğunu belirtirken, toplanan eşyaları aracı yüklemede öncü oldu. on sekiz Mart İlköğretim Okulu'nda düzenlenen programa Bayan Gülsüm Çolak'ın yanı sıra İl Milli Eğitim Müdürü Kamber Kızbaş ve Şube Müdürü Cengizhan Başaran da katıldı. Yardım kampanyasına katkıda bulunan öğrenciler kameralarımıza konuştular.
Geçelim.
Al bakalım. Tamam. Diğerlerini abiler şey yapsın.
Aferin size. Kendi elleri kadar duyarlı olmaları beni son derece duygulandırdı.
Büyük abi.
Ee, burada da fikir e, hocası yine hocamız. Onların öğretmenlerinden çıkmış bu e, şey.
Elimizden geleni yapmaya hazırız tabii yine aynı şekilde.
İki gün gibi kısa bir e, gün içerisinde bu kadar yardımın böyle kenar bir okulumuzda bu derece toplamaları beni hakikaten hayrete düşürdü.
Yardıma muhtaç olanlara.
Allah hayırlarını kabul etsin.
Amin, amin.
Çocuklarımızla iftar ediyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Gerçekten beni çok etkilediler. Harçlıklarını dahi arkadaşlarına gönderiyorlar. Evet, evet.
Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.
Arka, arka, Çok sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Gerçekten.
Bunları biz televizyonda böyle bir şeyi görünce çok üzüldük. Ve Van'daki arkadaşlarımıza yardım etmek istedik. Bunları iki günde e, evimizde fazla şeyler, e, fazla şeyleri toplayıp da getirdik.
Biz şöyle bir şey, bir şey düşündük. Ee, mesela Van'da deprem oldu. Burada da deprem olacağını düşündük. Biz biz onlara yardım gönderdik. Biz burada deprem olsaydı onlar da bize yardım göndereceklerdi. Bize e, öğretmenimiz bize söyledi. Böyle bir tartışma yaptık. E, haber verdik sınıflara. Biz de topladık. E, mesela ayakkabılar falan ne böyle fazladan olan eşyaları komşularımıza falan söyledik. Onlar da bize verdiler, biz de getirdik. Tuğba öğretmenimizle beraber hepsini böyle bir araya getirdik ve çok yani böyle büyük bir şey vesile oldu.
Van'daki arkadaşlarımızı çok seviyoruz. Biz de fazla elbiselerimiz, yani yeni elbiselerimizi onlara paylaşmak istiyoruz. Bir gün bizim de bir, böyle bir başımıza gelse Van'daki arkadaşlarımız da bize böyle eşyalar, halıdı, malıdı onlardan yollarlar.
Herkese teşekkür ediyorum. Çünkü televizyonda izlediğimizde Van'daki arkadaşlarımıza, küçük çocuklara çok üzüldük. Annemle babam onlarla konuştuk. İşte dediler biz de çok üzüldük. Onlara ellerimizden ne geldikçe verdik. İhtiyaçlarını karşıladık. Ondan sonra öğretmenlerimiz de dedi toplayın getirin. Yani okulumuzda bu kadar şey geldiği için çok sevindim. Herkese çok teşekkür ederim.
Yapılan yardımlar içerisinde bir tanesi vardı ki tebessümlere ve duygu dolu anlara sebep oldu. dört yaşındaki çocukların depremzedeler için nasıl seferber olduğunu birlikte izleyelim. Siirt'te özel bir çocuk kreşinde başlatılan yardım kampanyası dört yaşındaki çocukların anlamlı yardımlaşmalarıyla göz doldurdu. Van ilinde yaşanan deprem sonrası ülkenin dört bir yanından Van'a yardımlar yağıyor. Siirt halkının da bu felakete sessiz kalmadığı, kısa sürede toplanan yardımlarla bir kez daha ortaya çıkıyor. Gerek resmi kurumlar gerekse de özel kuruluşlar tarafından toplanan yardımlar Van iline gönderilmeye devam ediyor. Özel bir kreşte toplanan yardımlar da Van için çok anlam taşıyor çünkü yardımları dört yaşındaki küçük çocuklar kendi elleriyle taşıyarak araçlara yüklediler.
Kendileri gibi küçük yaştaki çocukları düşünen kreş öğrencileri ailelerinin destekleriyle çocuk yaştaki depremzedelere bebek maması, çocuk bezi, bazı gıda malzemeleri gönderdiler. İl Milli Eğitim Müdürü Kamber Kızbaş'ın da hazır bulunduğu yardımda bir kamyonet malzeme Van'a gönderilmek üzere yola çıktı.
Çam sakızı çoban armağanı.
Hele özellikle e, çocuklarımızın ihtiyaçları olan ve bebekli olan annelere e, işini kolaylaştıracak çocuk bezlerinin düşünülerek gönderilmiş olması çok önemli. Özellikle çocuklarımızı, küçük çocukların mama beslenme gıdalarına ve bakımını gerektiren çocuk bezine ihtiyaç olduğunu da düşünüyor olmanız da güzel, takdir edilecek bir şey.
Evet. İnşallah bunun devamını da getirmeye çalışacağız hocam.
İnşallah. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Size ve ekibinizin tümüne tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çocuklara da.
Hadi getir dışarıya getir. Aferin kızıma.
Aferin size.
Siirt İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen istihbari çalışmalar neticesinde on sekiz bin dokuz yüz paket kaçak sigara ele geçirildi. Siirt İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen istihbari çalışmalar neticesinde on sekiz bin dokuz yüz paket kaçak sigara ele geçirildi. Verilen bilgilere göre Baykan İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde adli makamlardan alınan arama kararına göre bir araçta yapılan aramada on sekiz bin dokuz yüz paket kaçak sigara ele geçirildi. Şüpheli iki kişi Baykan Cumhuriyet Savcısının talimatıyla ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Ele geçirilen kaçak sigara muhafaza altına alınmıştır denildi.
Aydınlar Belediye Başkan Yardımcısı Ali Kavun'un oğlu Erdal Kavun, hayatını Suat Seyhan'ın kızı Tuğba Seyhan'la birleştirdi.
Aydınlar Belediye Başkan Yardımcısı Ali Kavun'un oğlu Erdal Kavun hayatını Suat Seyhan'ın kızı Tuğba Seyhan ile birleştirdi. Erdal ve Tuğba çifti görkemli bir törenle dünya evine girerken Tillo Belediye Başkanı Mesut Memduhoğlu, iş adamları Beşir İlçin, Zekeriya Batkı, Yusuf Erten ve çok sayıda sevenleri yalnız bırakmadı. Genç çifte Kanal elli altı ailesi olarak ömür boyu mutluluklar dileriz.
Allah yسهل. Hüseyin Sayhan, Ali Başkan, teşekkür ediyoruz. Ali Başkan'dan teşekkür ediyoruz. Vay, vay. Kanal elli altı. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Vay. Şebeş Melle Kemal Tillo, Allah yسهل. Şebeş. Evet, pastamız kesildi galiba.
Kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyoruz ve bültenimizi burada noktalıyoruz sevgili izleyenler. Bir sonraki ana haber bülteninde tekrar görüşmek ümidiyle mutlu akşamlar.